Merhaba sevgili Başak Burçları. yirmi dört otuz bir Temmuz haftası sizleri neler bekliyor? Ben güzel bir hafta olarak görüyorum gökyüzünü. Keyif alacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Kendinizi ifade edeceğiniz konular, özellikle içinizden geçenleri karşınızdaki kişilere rahat anlatabileceğiniz, iletişiminizin yoğun olduğu keyifli bir haftaya gireceğinizi düşünüyorum. Göksel olarak aslında sizi rahatsız edecek bir konum ya da bir açı göremediğim için hemen falımdan size konuları aktarmaya başlıyorum. Bakalım bu hafta Başak Burçlarını neler bekliyor? Sıkıntı yaptığınız konu bir kere aile konuları. Ailede bir şeylerde bir terslik var. Bir beklenti içindesiniz ama olmuyor. Şimdi ortada bir kişi, bu ortada bir kişi değil, sizden bir kişi. Bu aile içerisinde ee, bu çocuk ya da kardeşiniz, eşinizle bu konu hakkında konuşurken görüyorum sizi, eşiniz ya da sevdiğinizle. Yani karşınızda sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan var. Bu anneniz de olabilir tabii ki, evli değilsiniz ama aile içerisinden bir kişinin bir konusu konuşuluyor. Burada sanki siz önceden ben demiştim, size bunları söylemiştim, bu riskler vardı der gibi çıkıyorsunuz. Sanki bir şeyi yanlış yapmış ve havada kalmış bu kişi. Havada kaldığı için de çok mutsuz. Hani onun biraz moralini mi yerine getirmek istiyorsunuz? Hani sanki böyle biraz maske takmış gibi ben demiştim diyorsunuz. Bıyık altından da diyorsunuz ki tamam ya hepsi geçecek. Bir dur hele. Bir taraftan kırıyorsunuz, bir taraftan da keyif vermeye çalışıyorsunuz. Aslında böyle çatır çatır bir şeyleri söylüyorsunuz. Sonra da gel bak tamam ya geçecek bunlar da der gibi sarılıyorsunuz olarak çıkıyor. Bu dediğim gibi ya kardeşiniz ya çocuğunuz, hani böyle dövüp sevdiğiniz bir kişi, sizin e, işte lafınızın sözünüzün geçtiği bir kişi. Bu kişiyle bir plan yapmışsınız. Ee, özellikle bu hafta yapmayı planladığınız bir konu var ama bir engel çıkacak. Bu engelle alakalı olarak da zannedersem bir üzgünlük söz konusu. Siz e, farklı farklı şeyler düşünüyorsunuz ama karşınızdaki kişi çok şey, masum bir şekilde elinde olana bakarak e, böyle çok da keyifsiz bir şekilde konuşmaya dahil oluyor olarak çıkıyor. Bu kişiyi elinizle alıp yükseklere kaldırmak istiyorsunuz ama bu hafta için çok mümkün görünmüyor. Hani böyle burnumun direği sızladı denir ya, hani böyle o kadar değer verdiğiniz bir insanın için yardımcı olmaya çalışacaksınız ama biraz e, hayatını karıştırmış. Ben demiştim deyip dövüp sonrasında da sevmeye kalktığınız görünüyor. Bir anne görseli var. Anne sanki <clears throat> bir yolda gelecek ya da yola gideceksiniz. Yani anne ile karşılaşma, anne ile sarılma gibi ya da anne gibi gördüğünüz bir kişiyle hoş muhabbet edeceğiniz bir hafta var, hafta var önümüzde. Bu böyle çok yüzeysel bir görüşme gibi çıkıyor ama siz böyle sanki kanatlanıp uça uça bu kişiyle görüşmeye gideceksiniz. Bunun haricinde baktığımız zaman e, ilişkiler konusunda sevdiğiniz insanla Sıkıntıları, sorunları var, önüne bakıyor, sizinle ilgilenmiyor. Siz kafanızda bazı şeyleri öyle büyüteceksiniz ki böyle hepsini arkaya almışsınız, ona belli etmemeye çalışıyorsunuz ama sanki teker teker bir şeyleri kenara yazıp günü geldiğinde ben sana bunların hesabını soracağım der gibi çıkıyorsunuz. Özellikle Perşembe, Cuma karşınızda sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanın tavırlarına gıcık kapabilirsiniz. Bunları da böyle çok dillendirmeyeceksiniz. Araya bir mesafe koyup sonra ben senin yuvanı yapacağım der gibi karşısında dikilmiş duruyorsunuz. Hafta sonu bolca yolunuz var bir kere. En az iki üç yol farklı farklı gidilecek, gezilecek yerler olarak görünüyor. Çok temiz, keyifli. Ee, bir yol özellikle çok temiz ama ikinci ve üçüncü yollar için şöyle söyleyebilirim. Ayaklarıma kara sular indi diyebilirsiniz. Sanki böyle durup durup bacaklarınızı ovduğunuz çok yoğun bir gezme temposu içerisinde olacağınız bir sürece giriyormuşsunuz gibi görünüyor. Bunun üstü böyle çok temiz çıkıyor. Küçük küçük paraların da böyle elden saçılır gibi böyle kaydığı görselleri var. Siz bir yerlere bu hafta sonu bir paralar harcayacaksınız. Sonrası için çok mutlu olur musunuz? Biraz üzgün görünüyorsunuz aslında. Hani bu saatten sonra ne versem mutlu olmam der gibi çıkıyorsunuz. İş konularıyla alakalı evde konuştuğunuz bir konuyu iş yerinde de yapmaya çalışacaksınız. Sanki iş yerinde yapmayı düşündüğünüz bir konuyu evinizde, eşinizle konuşuyorsunuz ya da annenizle, babanızla ya da sevgilinizle. Sonra da gidip iş yerinde bu konularla alakalı bir şeyler başlatıp gelişmeleri seyretmeye başlıyorsunuz. Bu yapmak istediğiniz konu her neyse pazartesi, salı, çarşamba devamlı konuşulacak, bir cevap beklenecek bir süreç olarak görünüyor. Size karşınızdaki kişi bir şeyler sunacak. Çok memnun olmuyorsunuz ama bu sunduklarından. Sanki perşembe günü bir telefon görüşmesi yapacaksınız ve bu telefon görüşmesinden sonra iş yerinizde bir yenilik ya da bir değişiklik isteyeceksiniz. Ama şunu da belirtmem lazım. Karşınızdaki kişi telefonla görüştüğünüz ya da işte bir iş başvurusu yapmışsınızdır, dönüş sağlanmıştır. Çok da doğru bir yol değil. Çok zikzaklı görsellerde çıkıyor. Bunu bugün fark etmeyebilirsiniz ama yarın öbür gün sizin için sıkıntı olabilir. Karşılıklı görüşmediğiniz sürece telefonda yaptığınız tüm görüşmeleri net olarak e, doğru söylüyor diye algılamayın. Ya da size umut vermesin, öyle diyeyim. Çünkü burada bir ketenpere var. Özellikle çarşamba, perşembe iş konularında bir yerde görüşecekseniz karşılıklı gidip görüşmeye bakın. Karşılıklı görüşürseniz siz bunu farkına varırsınız ama telefonda farkına varmayabilirsiniz. İşlerinde bir kişi <clears throat> işten ayrılmak istiyor. Bunu da biliyorsunuz. Bu konuşmalar geçebilir. Bu ay son ayım diyen bir kişi görselleri var. Arkası biraz karışık. Eğer bir arkadaşınızsa ona şunu söyleyebilirsiniz.
Ee, karışık bir sürecin içerisine girecek bu kişi. Arkasında duruyorum diyen kişiler bir anda yok olabilirler. Böyle arkasını çevresindeki insanlar pıt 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 geriye doğru kaçıyor olarak görüyorum burada. Hafta sonu iş konuları temiz, karşılıklı sevgiliniz ya da bu sevgili direkt. Bu böyle hiç evli çiftmiş gibi durmuyor. <laughs> Kumrular gibi sarmaş dolaş keyifli bir muhabbet söz konusu. Hatta kısa bir yol yapılacak. Burada el ele kol kola gezen bir çift görselleri de var. E, parasal konulara baktığım zaman da küçük küçük paralarınız var ama bunları böyle sanki yastık altı mı yapmaya çalışıyor? Elinizden böyle kayıp giden paralar da var. Aslında paranızı bu aralar çok da hızlı mı harcıyorsunuz acaba dedirtiyor bu görseller bana. Hafta sonu yoğun para harcaması görselleriniz var. Dikkatli olmakta fayda var. Devir çok da ekonomi devri gibi duruyor her geçen gün. Bakalım burada neler çıkacak. İş, iş, iş diyen bir başak görseli var bir kere. Sırtınıza kaplumbağa gibi evinize almışsınız, işinize taşıyorsunuz. Kafanızda hep iş var. Hani bıraksalar iş yerinde yatacaksınız gibi duruyor. Bir kişi, bir kişiden bir şey istemişsiniz siz iş yerinde, patronunuzdan ya da şefinizden. Bu kişinin üstüne yük olmuş bu konular. Ve siz devamlı bu kişiyi sanki böyle iğneliyorsunuz yandan yandan. Hani yapacaktın, hani olacaktı der gibi. Pazartesi, salı, çarşamba bu konularda böyle hafif esprili atışmalar söz konusu. Ee, boyun eğeceğiniz bir konu var. Sanki böyle beklen, beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız ve e, teşekkür ederim der gibi çıkıyorsunuz aslında. Boyun eğmeden çok sanki bir şeyiniz e, iş yerinde halledilecek. Siz bu duruma çok çok şükür der gibi çıkıyorsunuz. Yani dua eder pozisyonda çıkıyorsunuz. İş yeriniz çok temiz görünüyor. Bunun haricinde yani falımızın içinde ve burada ekstra bir şey göremiyorum. Evlilikler konusunda zincirle bağlanmışsınız, kopamıyorsunuz. Olan bu. Kabul ettim, aldım, devam ediyorum diyorsunuz. Arada saçını başını yolasınız geliyor ama yapacak bir şey yok. Bu da kader diyoruz. Ellerinizle bir şeyleri yapmaya çalışacaksınız. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba bir emek verdiğiniz konu var. Bu konuda bayağı bir yükselmişsiniz, kafaya takmışsınız. Bu konularla ilgili içinizdeki sıkıntıları atmaya çalışacaksınız. Sonrasında burada da hafta sonu sanki bir arabaya binmiş, böyle neşeli neşeli bir yerlere giderken çıkıyorsunuz sevgili Başaklar. Sağlıklı, keyifli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.